Sözcü yazarı İsmail Saymaz bizimle beraber. Merhaba, hoş geldin İsmail.
Merhaba Damla.
Şimdi gece boyunca siz yayındaydınız. Çok <clears throat> yoğun bir mesai, uykusuz bir geceyi geride bıraktınız. Ne en çok şaşırttı İsmail Saymaz'ı dün gece?
Yani beni Yeşiller ve Sol Partisi'nin yüzde sekiz bandına gerilemesi, M H P'nin yüzde on bandının üzerine çıkması şaşırttı. Doğrusu ikisini de beklemiyordum. Yani M H P'nin yüzde dokuz civarında, yüzde sekiz dokuz civarında olacağını öngörüyordum ama yüzde on üzerinde olacağını çok öngörmüyordum. Ben yani ikinci tura kalacağını tahmin ediyordum ancak farkın daha da az olduğunu öngörüyordum. Yani yüzde bir ya da iki puanla, bir, bir ya da iki puanla işte Kılıçdaroğlu'nun önde olacak şekilde bir fark olabileceğini öngörmüştüm. Ancak bu tersine gelişti. Vaziyet bu şekilde.
Bir yandan da gece boyunca aslında damgasını vuran işte kurumlara olan güvenin ne kadar önemli oldu, öyle değil mi? Bir yandan ilk işte seçim sonuçlarını almaya başladığımızda uzun uzun Anadolu Ajansı'ndan yine geciken verileri konuştuk. Ardından işte ne kadar e, o verilerin geç girildiğini sisteme, Y S K'ya konuştuk. Bu tabloyu genel olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Y S K'ya geç girişten evvel aslında Anadolu Ajansı'nın siyasal müdahalelerle çalıştığını bir kez daha yaşamış olduk. Yani öngörüyorduk. Daha önce başımızdan geçmişti, tekrar tecrübe ettik. Normalde Anadolu Ajansı sandıklar kapandığı andan itibaren seçim yasakları kalkana kadar basın kuruluşlarına bilgi geçer. Ancak o bilgilerin açıklanması seçim yasaklarının kaldırılmasıyla mümkündür. Fakat o saate kadar normalde sandığın kapandığı andan itibaren Anadolu Ajansı'nın bilgi geçmesi gerekir. Fakat bu kez bilgi geçmediler. Sebebi de çok belliydi. Bilgi geçmemelerinin tek bir nedeni vardı. Doğu ve Güneydoğu sandıklarından Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüksek oranda oy alması söz konusuydu. Ve bu nedenle Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde olduğu, hatta açık ara önde olduğu bir tabloyu ekrana getirmek istemediler. Bu nedenle oyların belli bir e, dengeye kavuşmasını beklediler. İkincisi, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, önceleyen bir strateji yürüttüler. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, oylarını vererek yahut onun önde olduğu e, şehirlerden başlayarak tabloyu aktarmaya çalıştılar ve yine her zamanki gibi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan on puan önde başladı. <clears throat> Yani her seçimde adet haline geldiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan altmışlardan başlıyor e, ve daha sonra e, işte e, ellilerin altına doğru geriliyor. Bunu Binali Yıldırım vakasında da İstanbul seçimlerinde gördük. Yine Anadolu Ajansı aslında Bütün topluma hizmet vermesi gereken özel bir kuruluş değildi. Sanki partinin basın propaganda bürosu gibi, Beştepe'nin basın propaganda bürosu gibi hareket etti. E, verileri e, ilk hem geçmişe geçmişten farklı olarak ilk aldığı anda açıklamadı. E, çünkü Kılıçdaroğlu'nun önde görünmesini istemedi. E, belli bir dengeye kavuşmasını, ardından e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önde olduğu illeri açıklayarak yahut onun oylarını önce açıklayarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on puan önde olduğu bir tabloyla başlamayı münasip gördü ya da öyle görmesi talimatı kendine ulaştı ve bunu yerine getirdi. Dolayısıyla Anadolu Ajansı'nın artık Allah bir sözünden başka herhangi bir güven, muhalefet açısından güven verecek başka bir e, niteliği kalmadı. Dün itibariyle günün sonunda verileri yanlış demiyorum. Yani elbette ki günün sonunda e, verileri nihai bir e, noktaya ulaşır.
Aynı yere gelecek elbette, evet.
Ancak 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 verileri aktarmaya başladığı an verileri aktarma biçimi Anadolu Ajansı'nın siyasi manipülasyon için kullanıldığını, hatta bunun için gönüllü hareket ettiğini gösteriyor. Yani o e, yüzde elli dokuzla başlayıp yüzde kırk dokuzda durdular. Acaba o oy gerilemesi, yani Erdoğan'ın oy gerilemesi, e, Kılıçdaroğlu'nun altına düşme sinyali verseydi Anadolu Ajansı ne yapardı? İhtimalli ki dururdu. Yani veri, veri aktarmayı keserdi. Buna adım gibi eminim. O nedenle Anadolu Ajansı'nın tarafsız bir ajans numarası yapmasının, efendim bütün topluma doğru ve doğru ve gerçek bilgiyi anında herhangi bir siyasal baskı olmadan aktardığı şekilde ayak yapmasının hiçbir hükmü yok. Anadolu Ajansı partinin basın propaganda aygıtıdır. Tıpkı T R T'de olduğu gibi toplum, yani AK Parti adına konuşmaktadır. AK Parti'nin çıkarları için konuşmaktadır. Bugün, dün akşam seçimde seçimde yaptığı işte operasyon da, buna operasyon demeliyiz. Operasyon da bence siyasi talimatla yapılmış bir operasyondu.
Türkiye'nin yıllarca en güvenilir haber ajanslarından biri, Türkiye'nin göz bebeği kurumlarından biri. Çok yazık hakikaten. Dün gece boyunca, dünden beri bunu konuşuyoruz. Önceki seçimlerde zaten çok kötü bir sınav vermişlerdi. Bu sefer bir sürü röportaj verdiler, P R çalışması yaptılar böyle olmayacak diye ama yine aynı tabloyu gördük maalesef. Peki.